Gara'daki kahrolası o mağara lebalep şehit doluyken lebalep kongrenin dolu olduğu için sevinemezsin. Ve böyle şuursuzluk, böyle aymazlık olmaz. Biz senin adına utanmaktan bıktık ama sen bizleri utandırmaktan bıkmadın. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in sözleriydi. Bugün İYİ Parti'nin grup toplantısı vardı. Gara meselesiyle ilgili, Gara'da yaşananlarla ilgili, on üç şehit vermemizle ilgili acaba ne diyecek diye merak ediliyordu. Gerçi dün meclisteki o Gara bilgilendirmesi sırasında İYİ Partili isimlerin konuşmaları fikir veriyordu ama lideri ne diyecekti acaba diye bugün dün Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi bilgilendirme yapıldı evet e, muhalefet liderlerine ama muhalefet liderlerinin duruşunda bir değişiklik yok. Ve galiba bu durum biraz da öfkeye neden oluyor. Bugün hem e, yani tepkisini dile getirdi Akşener, dün de Kılıçdaroğlu beş soruyla tepkisini gündeme getirmişti ve o sorulara Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan cevap beklediğini ifade etmişti. Yani yarın cevabını bekliyorum. Ama cevap gelmedi. Cevap gelmedi. Tam tersine dedik ya, öfkeyle bir karşılık geldi. Hatta hakaretamiz sözlerle Cumhurbaşkanı Erdoğan epey bir tepkili, diyor ki utanmadan Gara şehitlerinin faturasını bana çıkarıyor. Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu dedi ki bu yaşananların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bu cümleye epey bir tepkisi var. Bilgi için sana bakanlarımı gönderdim diyor ama layık değil misin gibi bir ifade var. Yani bakanlar gönderildi, istenen tepki neydi, farklı bir tepki verildiği için bu durum neden bir şekilde böyle bir tepkiyle karşılandı Erdoğan tarafından? Bunların hepsinin üzerine konuşuruz efendim. Terörle mücadelemizi sürdüreceğiz. Sen de tribünden izle gibi bir tepkisi de var. Dünkü o beş soruya cevap var mı? Yok. Hani lebalep dolu nereden gelmişti bu? Kongresinin ağız dolusu olduğunu ifade etmişti. Yani çok kalabalık olduğunu ifade etmişti böyle pandemi sürecinde. E peki şimdi kongreler falan böyle dolu da e, insanlar, esnaf dert yanıyor. Diyorlar ki açamıyoruz, bize bir formül bulun, H E S koduyla gelirsin, bir şey olsun. Yani biz geçinemiyoruz, yok, yaşayamıyoruz artık diyorlar. Bugün bakalım dertlerine bir nebze olsun derman bulabilirler mi? Kabine toplantısı var. Toplantı sonrasında kararımızı açıklayacağız diyor Erdoğan. Hepsini takip edeceğiz. Haberaktif'in gündemi yoğun. Üzerine konuşalım, anlatalım ne varsa. Hoş geldiniz.